Sencer'in Karatepe'ye pusulandırdığı askerleri ne diye geri çektin? Bu yüzden askerlerim şehit düşmüş.
Sultanım, siz yokken saraya haber geldi. Gelen haberde Haçlıların aksi istikametten geçeceği yazılıydı. Ben de gereğini yaptım.
Gelen haber yanlışmış. Vazifen doğru ile yanlışı ayırt etmek.
Sencer'in kurduğu pusu yanlış çıktı. Bu kez bir emir olarak benden hesabı sorulmayacak mıydı sultanım? Suçum devletim için üzerime düşeni yapmak mıdır?
Hala hatanı müdafaa etmeye çalışırsın. Rezil!